Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Little World diye bir oyun oynuyoruz. Bu oyunda gelişmesi çok kolay arkadaşlar. Bunları yiyerek gelişebilirsiniz. Hemen göstereyim. Mesela bakın arkadaşlar. Çok hızlı gelişiyorum. Bu benim ilk böceğim. Aslında arkadaşlar ben bu oyunu biraz sevdiğim için böyle geliştim. İkinci böceğimiz, üçüncü böceğimiz, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. böceğimiz de bu. Arkadaşlar bunu hep görmüşsünüzdür şu böceği. Her yerde var zaten. Özellikle şeyde, Karşıyaka değil de Adakent'te. Hep görüyorum bu böcekten ben arkadaşlar. Ama ben bunun daha garip halini aldım. Şöyle daha garip hali. Bu da 10. level özel arkadaşlar. Yani düşünmeyin yani sen nasıl o kadar geldin falan filan diye. Yani bir saat falan oynaman gerekiyor diye. Öyle düşünmeyin arkadaşlar. Çünkü bu oyunu yapması çok kolay. Yani bu oyunda bu kadar level gelişebilmek çok kolay arkadaşlar. Bundan dolayı siz de hızlı bir şekilde gelişebilirsiniz. Bakın mesela arkadaşlar burada da böyle parkurlar var. İkide bir karşınıza çıkacaktır. İşte bir tane obi başlıyor. Girmek ister misin diye. Arkadaşlar onları ben kabul etmenizi tavsiye ederim. Çünkü güzel ödüller veriyorlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi mantarlardan düşüyorum. Ve haritanın en başından yine spawnlanıyorum. Evet arkadaşlar yine düştüm. Ve yine düştüm. Aa, zıplamıyor. Mantar bug'a girdi arkadaşlar. Ya adam. Adamın üstüne düştüm. Evet arkadaşlar sonunda geçebildim. Şuna binmeyi bir başarabilsem.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlı gidene bindiğim için karşıya daha hızlı geçtim. De şeyin son bir dakikası. Bu obinin son bir dakikası ve başarabileceğimi düşünmüyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başaramadım. En kolay yer şey ilk baştakiydi ama bu da en kolaylardan birisi. Başaramıyorum. Odaklan, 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 odaklan. Yapıyorum. Yapıyorum. Yapmak üzereyim arkadaşlar, evet. Yapamıyorum ya. Asla vazgeçme. Sadece yap. Sadece yap kelimesi o Nike'tan. Yoksa ben öyle bir şey bilmiyordum. Neyse şimdi Nike'da kimin öyle dediğini söyleyeceğim ama şimdi tarih dersine girmem gerekecek o zaman. Kısacası tarih dersi vereceğim. Arkadaşlar. Akrep. Yelkovan. <laughs> İnanamıyorum. O gerçekten o mu? Şöyle. Gerçekten mi ya bakayım? Halüsinasyon falan değil. İnanamıyorum abi. Epic chest. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada seviyem geliyor. Bakın mesela %88 şu an seviyem. %88 dolmuş kısacası. Ve yeni böceğim, yeni böcek, böcekçik. Neyse, gelişmeye devam. Abi patlamaya devam. Hey, adına zirveden selam. Evet arkadaşlar, bu sefer gördüğünüz gibi bu böcekle daha hızlı gelişmeye başladım. Yani hiç düşünmeyin arkadaşlar, çünkü ben ailem de istemiyor aslında. Robux ben hiç kullanmadım bu oyunda. Aslında hiçbir oyunda kullanmadım. Böyle eğer profilimi görürseniz oradaki arkadaşlar yarısı oradakilerin kodla, yarısı ise e-mailimle, ay pardon, Gmail'imle girdiğim için. Neyse. Hadi hadi hadi. Yaparsın. Yaparsın. Çok iyi gelişiyorsun hadi. Hadi küçük böcekçik. Bak 210'dan 150'ye indirdik. Küçük böcek hadi. 148 kere daha tıklamam gerekiyor.
Yapabilir miyim? Yapamam, elim acıdı. Evet, %95'i, %98'i ve arkadaşlar hepsi doldu. Yeni böcek geldi. Bunların hepsinden ustayım arkadaşlar şu an. Evet arkadaşlar, şu anda bu kutuyu kırmaya çok yaklaştık. Şu arkadaş gelişti. Şu arkadaş. Batu Forever. Sanırsam bu arkadaşımız da hangisiyle daha iyi vururum diye düşünüyor. Neyse. Hadi yapıyoruz. Yapıyoruz beyler. Yaparız bakın son 40 kere. 40 kere daha vuralım, tam olacak. Hadi az kaldı. Evet arkadaşlar, şu anda çok garip bir böcek oldum. Woohoo. Bug Battle Royale. Wow. Çok garip bir böceğim arkadaşlar şu an. Örümceğiz arkadaşlar, örümcek. Ye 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 ye. Allah Allah. 8000 canım kaldı. Örümcek olmak çok güzel. Aa, aa, aa. Neyse, spectate değil. Hayır. Spectate mi? Yok, stop. Neyse, ben tarıma devam. Tıp tıp. Bu ne biçim bir böcek? Top böceği. Sanırsam arkadaşlar bu oyunun yapımcıları top böceğini hiç bilmiyorlarmış. Ve top böceğini top olduğunu sanmışlar. Böyle yuvarlak bir böcek olduğunu sanmışlar. Çok yanlış sanmışlar arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten o korktuğunda top haline geliyor. Garip bir böcek aslında. Çok sert de yani. Şimdi bakalım bu ne kadar sert. Benden daha güçlü olduğu kesin. <laughs> Ama böcekleri ben daha göremedim abi. Düşünsene ilk level böcekleriymiş. Çok gülerdim. Evet arkadaşlar, önümüzde 16'ya kadar bunlardan var. Bakar mısınız? Evet. Böyle çok garip bir örümcek. Arkadaşlar yani istatistiklere göre izleyenlerinizin %90'ı, aslında %100'ü bana abone değil. Neden arkadaşlar?
Ve arkadaşlar bu arada daha güzel videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorumlar açıksa yorum yazmayı unutmayın. Çünkü nasıl açılacağını bilmiyorum. Genellikle kilitli çıkıyor. Arkadaşlarım da bana söylüyor yorum yazalım, yorum yazın diyorsun ama yorum yeri kilitli oluyor diyor. Bundan <laughs> dolayı önceden uyarayım herkese. Aa, 130'luk. Şşş, bakın arkadaşlar. Şunu ye. Çok iyi bak arkadaşlar. Adama 116'lık bir can kaybı ve aldım. Neyse ben vurmaya devam. Hobi patlamaya devam. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha yuvarlak oldum. Bu da garip bir şey. Neyse. Onar onar mı veriyor? Demek ki 38 kere şey yaparsam, 38 kere alırsam, pardon 30 kere. Pardon. Kaçar kaçar veriyor ya bu. 18'er 18'er veriyor herhalde. Ha evet, 18'er 18'er veriyor. Neyse. Wow arkadaşlar, süremizi aşmışız bile. Evet arkadaşlar, daha uzun, daha eğlenceli ve daha güzel videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.